Yüksek dağların eteklerinde, yemyeşil vadilerin ortasında, geceleri gökyüzünü pofuduk bir örtü gibi saran sihirli uyku bulutları yaşardı. Bu bulutlar, çocukların rüyalarına özel, yumuşacık birer hikaye taşıyan gece masalları bahçesinin ta kendisiydi. Bulutların sessiz ve özenli çobanı, yıldızları saymaya bayılan minik Mert'ti. Mert'in çok önemli bir görevi vardı. Her gece uyku bulutlarının doğru zamanda ve doğru yerlere ulaşmasını sağlamak. Eğer bir bulut yolunu şaşırırsa bir çocuk uykusuz kalabilirdi. Mert elindeki sihirli flütüyle melodiler çalar, bulutları nazikçe yönlendirirdi. Bu melodiler tıpkı uyku meleğinin fısıltıları gibi bulutların içindeki rüyaları daha da tatlandırır, çocukların mışıl mışıl uyumasını sağlardı. Ancak bir gece Mert flütünü çaldığında bulutlar her zamanki gibi hareket etmiyordu. Bazı bulutlar çok hızlı ilerliyor, bazıları ise olduğu yerde dönüp duruyordu. İçlerindeki rüyalar da bulanık ve karmakarışık görünüyordu. Mert, flütün sesinin zayıfladığını fark etti. Eğer bulutlar doğru yolu bulamazsa hiçbir çocuk huzurlu bir uyku çekemeyecekti. Mert, endişeyle gökyüzü bilgesine danışmaya karar verdi. Gökyüzü bilgesi en yaşlı ve en bilge bulutlardan biriydi. Bilge Mert'e gülümsedi ve usulca konuştu. Gökyüzü bilgesi dedi ki, "Minik çobanım, flütünün sesi zayıfladı çünkü dünyanın gürültülü sesleri onu bastırıyor. Bulutlar sessizliğin ve huzurun melodisiyle yol bulur. Sesini ve bulutları güçlendirmek için Sakinlik Vadisi'ne gitmelisin. Orada dinginlik pınarından beslenen sessiz taşları bulmalısın." Mert hiç vakit kaybetmeden yola çıktı. Önce kalabalık şehrin üzerinden geçti. Şehir araba kornaları, insan sesleri ve bin bir türlü gürültüyle doluydu. Mert bu karmaşanın içinde flütünü çalmakta zorlandı ama bulutların ve çocukların uykusunu düşünerek pes etmedi. Kalabalık şehri geride bıraktığında yemyeşil ve huzurlu Sakinlik Vadisi'ne ulaştı. Burası o kadar sessizdi ki kendi kalp atışını bile duyabiliyordu. Vadinin ortasında berrak sularıyla parlayan dinginlik pınarı vardı. Pınarın etrafında üzerinde minik semboller olan parıldayan sessiz taşlar diziliydi. Mert flütünü bir sessiz taşa yaklaştırdı. Taş anında parlamaya başladı ve flütün melodisi daha güçlü, daha berrak hale geldi. Flütten yayılan melodi tüm Sakinlik Vadisi'ni doldurdu ve gökyüzüne doğru yayıldı. Mert'in kalbi umutla dolmuştu. Mert, flütünün gücüyle dolu, hızla uyku bulutlarının yanına döndü. Melodisini çalmaya başladığında bulutlar anında yönlerini buldu. Rüyalar tekrar netleşti. Bulutlar ışıl ışıl parlamaya başladı. Her bir bulut doğru çocuğun penceresine doğru ilerledi ve tatlı rüyalarını fısıldadı.
O gece dünya üzerindeki tüm çocuklar en huzurlu ve en güzel rüyaları gördüler.